Sevgili fizik canavarlarım, hepinize en güzel merhabalardan bir tane daha gönderiyorum. Bugünkü videomda sizinle birlikte ısı enerjisi soruları çözeceğim. Geçen videomda size ısı enerjisi nedir, özellikleri nelerdir vermiştim. Bu ders sizinle birlikte onunla ilgili sorular çözmeye çalışacağım. Eğer bu videoların gelişerek devam etmesini istiyorsanız lütfen aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım sorularımıza. Şöyle diyor bir soru, diyor ki bir cisme Q kadar ısı verildiğinde sıcaklığı T kadar artıyorsa 3Q kadar ısı verildiğinde cismin sıcaklığı ne kadar artar? Şimdi ben şunu biliyorum arkadaşlar. Biz maddeye verilen ısı iki şey yapardı. Ya hal değiştirirdi ya sıcaklığını değiştirirdi. Eğer sıcaklık değişiyorsa macit kadar, hal değiştiriyorsa ml kadarlık ısı veriyordu. Bu adamın sıcaklık değiştiğine göre macit kadar ısı vereceği, macit kadarlık ısı vereceği için adama Q kadarlık ısı verdiğinde T kadar sıcaklık artıyorsa bakın Q ile T arasında nasıl bir orantı var? Doğru orantı var. O zaman Q'da T kadarsa 3Q'da ne olması lazım? 3T kadar olması lazım diyoruz sevgili arkadaşlar. Diyor ki kütlesi 10 gram ısısı 2 olan diyor bir maddeye 100 kalori ısı veriliyor. Buna göre maddenin sıcaklık artışı ne kadardır diyor. Maddeye verilen ısı miktarı kel macit'te yerine yazacak olursak arkadaşlar ne kadarmış? 100'müş. Eşittir kütlesi ne kadarmış arkadaşlar? 10 grammış. C'si ne kadarmış arkadaşlar? 2'ymiş. Delta T'sinin ne kadar olduğunu soruyor bize. 2 kere 10 20. 100 bölü 20 5 yapacaktır arkadaşlar ki cevabımız Edirne olacaktır. Kütleleri eşit olan diyor K ve L sıvılarının diyor ısı sıcaklık grafiği şekildeki gibidir. K ve L sıvılarının öz ısılarının oranı ne kadardır diyor. Ben biliyorum ki Kel Macit'te eğer C'yi çekersem Q bölü M delta T verecektir. Bakın kütleleri eşit diyor. Eğer kütleleri eşitse bu adamların M'leri ne? Eşit. Bu adamlara bakın ısı grafiğinde dikkat ederseniz her ikisi içinde Q değerleri aynıdır. O zaman Q'lar da eşit. O zaman 1 bölü delta T'lerini yazmam lazım. Şimdi K'nın delta T'si sıcaklık değişimi ne kadardır? 2T'dir. O zaman CK için yazıyorum. CK ne kadardır dersem size 1 bölü 2T'dir diyeceksiniz. Peki CL için bu ifade yazacak olsam arkadaşlar CL için ne olacaktır bu? 1 bölü T olacaktır arkadaşlar. 1 bölü T olacaktır. O zaman burada CK bölü CL oranı kaç çıkacaktır arkadaşlar? 1 bölü 2 çıkacaktır diyorum. Cismin aldığı ısı ile ilgili bir formül verilmiş. Bu formülün doğru yazılması kutu içerisinde ne yazılmalıdır diyor ki formülümüzdeydi arkadaşlar Q eşittir MC delta T. Bakın buradaki MC dediğim şey ısı sığasıydı. Maddeye sığabilecek ısı miktarını aklınıza tutmanızı istemiştim. Öz ısı 1 gram sıcaklığını artırmak için gerekli olan ısı miktarıydı. MC tamamının sıcaklığını 1 santigrat derece artırmak için gerekli olan ısı miktarıydı. O zaman burada şu boşluğa ne gelecektir arkadaşlar? Delta T gelecektir. Yani sıcaklık değişimi gelecektir diyoruz arkadaşlar. Şimdi diyor ki sıcaklık grafiğine K ve L cisimlerinin ısı sığalarının oranı nedir diyor. Kel macidi yazdık. MC Q bölü delta T çıktı. Bakın Q bölü delta T. Şimdi biz K için ifade yazacak olursak K'nın bakın şuradan sıfırdan 200'e kadar ısı verilmiş. Yani 200 kalori ısı verilmiş. Biz K için yazarsak ifadeyi arkadaşlar 200 kalori ısı verilmiş. Peki sıcaklığı ne kadar artmış arkadaşlar? K'nın 20'den 60'a 40 santigrat derece artmış. Yani burası kaç çıkacak arkadaşlar? 5 çıkacaktır. Kaç? 5 çıkacak arkadaşlar.
L için eğer aynı ifadeyi değerlendirecek olursak arkadaşlar, L'nin ifadesinde L'ye verilen ısı 100'den 200'e ne kadar artmış arkadaşlar? 100 artmış. 100, peki sıcaklığı bu esnada ne kadar artmış arkadaşlar? 60 artmış. Bizim için de bu ifade ne olacaktır arkadaşlar? 5 bölü 3 olacaktır. Eğer biz bu ifadeyi ters çevirir çarparsak, yani K bölü L oranı sorduğu için taraf tarafa ifade oranlarsak K bölü L oranında cevap ne çıkacaktır arkadaşlar? 3 çıkacaktır diyoruz. Diyor ki sıcaklığı 30 santigrat derece olan su ile sıcaklığı 60 olan sudan eşit kütleler alınarak karışım oluşturuluyor diyor. Karışımın su sıcaklığı ne kadar diyor. Bakın burada kritik cümle şu. Eşit kütlelerde alınarak. Bir önceki videomda size ne dedim? Eğer ısı sığaları birbirine eşitse, yani MC'leri birbirine eşitse denge sıcaklığı her ikisinin aritmetik ortalamasına eşittir dedim. O halde biz burada T1 artı T2 bölü 2 yazacağımız için hemen ifadeyi yerine yazalım arkadaşlar. 30 artı 60 bölü 2 yazacaksınız. 30 artı 60 ne yapacaktır? 90. 90 bölü 2 kaç yapar? Kaç? Kaç? 45 yapar tabii ki. O zaman demek ki denge sıcaklığı ne kadarmış? 45 santigrat dereceymiş diyoruz. Şimdi 30 santigrat derece 6 bardak su üzerine 75 santigrat derecedeki su dökülünce denge sıcaklığı 60 santigrat derece olsun diyor. Şimdi diyor ki kaç bardak dökmeliyiz diyor. Bak kaç bardak? Biri 30, diğeri 75. Şimdi ben dedim ki sıcaklıklar farklı iki cisim birbirine dokundurulursa bunlar karışım da olabilir, iki tane katı madde de olabilir. Denge sıcaklığı her ikisinin sıcaklığının arasında bir değer alıyordu. Sıcak olan ısıyı veriyordu, soğuk olan bu ısıyı alıyordu. Bu esnada verilen ısı alınan ısıya neydi arkadaşlar? Eşitti. Q verilen eşittir Q alınan. Her ikisi için macit yazıyorum arkadaşlar. Bakın ısıyı veren kim? Isıyı veren 75 santigrat derecede olan malzeme. Ben buna X diyeyim. Çünkü bu soruluyor. Kaç bardak diyor sonuçta buna. C. Çünkü her ikisi de su olduğuna göre ikisinin C'leri birbirine eşittir C. Denge sıcaklığı 60 olduğuna göre 75'ten 60'a kaç değişmiş burası? 15 değişmiş. Bu tarafta 60'tan 30'a kaç değişmiş? 30 değişmiş arkadaşlar. Eğer C'leri taraf tarafa oranlarsanız 6 ile 30'u çarparsanız burası 180 M yapacak. Burası da 15 MX yapacaktır. Eğer her iki tarafı 15'e bölerseniz burası 12 M yapacaktır. M dediğiniz şey bir bardak su olduğuna göre arkadaşlar. O zaman kaç bardak? 12 bardak su koymanız gerekecekmiş arkadaşlar diyoruz. Peki kütlesi 2M ısısı diyor 2C olan diyor. X sıvısının sıcaklığı 80'dir. Bu sıvıya 20 santigrat G sıvısı karıştırılıyor. X ve Y arasında olduğuna göre diyor ısı dengesi anında son sıcaklık ne olur diyor. Bu esnada yine verilen ısı alınan ısıya nedir diyoruz? Eşittir diyoruz. Isıyı veren kim? Sıcak olan, yani 80 santigrat derece Y. Isıyı alan kim arkadaşlar? Isıyı alan ise 20 santigrat derecede bulunan ısıyı alan Y, ısıyı veren ise arkadaşlar X. Isıyı veren X, ısıyı alan ise arkadaşlar Y. O zaman gelin ifadeleri yerine yazalım. X'in kütlesi 2M kadarmış. 2M çarpı 2C çarpı delta T yazdığında 80'den denge sıcaklığına gelecek. Y için ise kütlesi M ısısı C, denge sıcaklığı eksi 20 olacak orası da. İfadeyi devam ettirdiğinizde arkadaşlar denge sıcaklığınızın kaç santigrat derece olduğunu göreceksiniz. 68 santigrat derece olduğunu göreceksiniz.
Sıcaklık ısı grafiği verilmiş. Diyor ki bu adamların diyor sıcaklık ısı grafiği verildiğine göre mx bölü my oranı kaçtır diyor. Biz ifadenin kel macide olduğunu biliyoruz. Q eşittir mc delta T. Her ikisi için de getirip ifade yerine yazdığınızda bakın grafikte bir şeye dikkat edin arkadaşlar. X'e verdiğiniz ısı miktarı 400. Y'ye verdiğiniz ısı miktarı 800. Bakın birinde 400, diğerinde 800. Kütleleri X ve Y dedim ben bunlara. X bölü Y oranı bulacağım. Yani aslında buna mx bölü my de diyebiliriz. Şunlara m de diyebilirim. Aslında mx ve my olarak kafanız karışmasın diye. C'lere C dedim. Çünkü aynı cins sıvı diyor. Her ikisinin de C'ler aynıdır. C öz ısıydı. Öz oranları neydi arkadaşlar? Ayırt ediciydi. Birinin sıcaklık değişimi 0'dan 40'a çıkmış X. Y ise 0'dan 20'ye çıkmış 20'ymiş. MX bölü MY oranı kaç çıkacak? 1 bölü 4 çıkacaktır. X ve Y cisimleri diyor üst üste konulduğunda sıcaklık zaman grafikte şekilde gibi ise MX bölü MY bu ise Cx bölü C nedir? Bakın arkadaşlar bu esnada şimdi ısıyı veren kim? X. Isıyı alan kim? Y. Verenin verdiği alanın aldığından olacak? Eşit olacak. Alan Y'ninkisi MY çarpı C'ye çarpı 10'dan 20'ye 10 artmış. X'inkisi ise arkadaşlar 60'tan 20'ye indiğine göre 40 değişmiş. İfade X gördüğünüz yere MX gördüğünüz yere 1 yazın. MY gördüğünüz yere de 2 yazarsanız arkadaşlar Cx bölü C oranınız kaç çıkacak? 1 bölü 2 çıkacaktır. Hal değiştiren saf bir maddenin diyor niceliklerinden hangileri değişir? Bakın hal değiştiriyor. Bir maddeye verilen ısı aynı anda hem sıcaklık değiştirip hem de hal değiştirmezdi. Hal değiştiren maddelerin sıcaklığı neydi? Sabitti. Hangileri değişir diyor arkadaşlar. Sıcaklık değişmez. Sıcaklık değişmiyorsa öz kütle değişmez. Ama hal değiştirdiği için, yani sıvıysa gaza döndüğü için, katıysa eridiği için kütlesi ne olacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. O zaman burada değişen tek şey nedir arkadaşlar? Kütlesidir diyoruz. Buharlaşma ısısının birimi aşağıdaki hangisidir diyor. Bakın hal değişimi esnasında verilen ısı miktarı ml kadardı. Q eşittir ml'ydi. Bize burada buharlaşma ısısının birimi soruluyor. Yani L'nin birimi soruluyor. L burada ne eşittir arkadaşlar? Q bölü M eşittir. Q'nun birimi kaloridir. M'in birimi kilogramdır. Kalori bölü gram ise arkadaşlar nedir bizim için? Birimidir. Diyor ki hangi aralıklarda hal değiştirmiştir? Bakın hal değiştirirken sıcaklık neydi arkadaşlar? Sabitti. Burada sıcaklık 1'de ve 3'te 62'den olmamış, değişmemiş. O zaman bizim için 2'de nedir arkadaşlar? Hal değiştirmiştir. Isı sıcaklık grafiği verilen maddenin hangi aralıkta öz kütlesi değişmemiştir? Öz kütlesi değişmemiştir. Sıcaklığın sabit olduğu yerde öz kütle değişmemiştir arkadaşlar. Sıcaklığın sabit olduğu yer sadece ve sadece neresidir? 2'dir. Buraya dikkat edin. Erime ısısı 20 olan diyor 2 gram kütleli cismin tamamını eritebilmek için gerekli olan ısı miktarı ne kadardır diyor. Erime ısısı verilmiş 20. Yani şu L gördüğünüz yerine ne yazacaksınız? 20 yazacaksınız. Kütle gördüğünüz yerine ne yazacaksınız arkadaşlar? 2 yazacaksınız. O zaman maddeye verilen ısı 2 çarpı 20'den dolayı kaç yapacaksın için? 40 yapacak.
17 soruya bak, 16 soruya bakayım arkadaşlar. 0 santigrat derecedeki katı bir maddenin diyor ısı sıcaklık grafiği şekildeki gibidir diyor. Maddenin erime ısısı 20 olduğuna göre diyor, katının diyor kütlesi kaç gramdır? Bakın kütle Q bölü L'ydi. Q değeri hal değişim esnasında 100'den 200'e kaç kalori ısı verilmiş? 100 kalori verilmiş. O zaman cevap 100 bölü L'si ne kadardı bu adamın? 20 idi. O zaman 100 bölü 20 bize neyi verecek arkadaşlar? Tabii ki 5'i verecektir. Şimdi biz maddedeki ısı iletim yolunun 3 şekilde olduğunu, bunların iletim, konveksiyon ve ışıma olduğunu söyledik. İletim katılarda, konveksiyon sıvılarda ve gazlarda, ışıma ışığın olduğu her yerdeydi arkadaşlar. Bize diyor ki hangilerinde ısı iletim yoluyla, bakın iletim diyorsa katı arayacaksınız arkadaşlar. Katı arayacaksınız ki üçüncü şekle dikkat edin. Ateşte tutulan demirin diyor ele gelen kısmının ısınması meselesi kesinlikle iletimle alakalıdır. Dikkat edin buraya. Şekildeki olayların hangileri cismin iletim yoluyla, bakın iletim yoluyla, iletim varsa nedir? Katı var olacak arkadaşlar. Hangileriyle ilgili olmaz diyor. Bakın tuğla var katı, beton evler katı, kiremitten yapılmış katı, yemek karıştırırken tahta kaşık, tahta katı. Ama yazın açık renkli elbiselerin daha serin tutması ışımayla ilgilidir arkadaşlar. İletimle alakalı değildir. Kalorifer dairesinde kazanın diyor ısınan su itici pompalar olmasa bile üst katlara kadar çıkabilir. Bakın itici pompalar olmasa bile üst kata kadar nasıl çıkacak? Konveksiyon yoluyla. Niye? Çünkü ısınan hava ve su nereye doğru giderdi? Yukarıya doğru giderdi arkadaşlar. Bakın bu soruda da gördüğünüz gibi hangilerinde konveksiyon vardır diyor ya. Konveksiyonda sıvı ya da gazın olması lazım. Bakın kaynatılan suyun alttan ısıtılıp üstten kaynaması evet. Kalorifer peteğinin odayı ısıtması evet. Ama elektrikli sobanın tüm odayı ısıtmasında hayır. Çünkü burada ne var arkadaşlar? Işık var. O zaman burada ışıma yoluyla ısının transferi söz konusudur diyeceğiz. Şimdi geçmişiz açılmış sorulara beraberce bakalım. Şöyle diyor arkadaşlar. Diyor ki ısıtıcı altılmış bir kapalı bir kabın içerisinde K sıvısı ile L katı maddesi yalnız birbiriyle ısı alışverişi yapıyorlarmış. Başlangıçta K'nın sıcaklığı L'ninkinden büyükmüş. Buna göre denge sıcaklığı sağlandığı sürede K ve L için ne olabilir diyor. Arkadaşlar bakın. Başlangıçta K'nın sıcaklığı L'den büyük. Bir sefer kesinlikle hal değişimi yoksa, bakın hal değişimi yoksa K'nın sıcaklığı azalacak, L'nin sıcaklığı artacak. K'nın sıcaklığı azalacak, L'nin sıcaklığı artacak cevabını arıyorum. K'nın sıcaklığı azalacak, L'ninki artacak cevabı yok. Her ikisi artmaz, her ikisi azalmaz. Şu üçünden biri olacak. Bakalım şimdi meseleye. Şimdi L ısıyı alacağına göre arkadaşlar bir sefer K'nınki kesin azalacak. O zaman demek ki K'nın sıcaklığı artar cevabı da kesinlikle olmaz. Peki değişmez nasıl olacak? Hal değiştirme varsa olacak arkadaşlar. Eğer hal değiştirme varsa kesinlikle burada K'da azalma, L'de artma. Bakın burada L'de azalma diyor. O zaman bu da olmayacak. O zaman burada olabilecek tek cevap nedir arkadaşlar? Adana'dır. Niye? Çünkü K burada ısıyı vermiş ama L hal değiştirdiği için sıcaklık değişmemiş, madde hal değiştirmiş olabilir arkadaşlar. 2018 TYT'de gelmiş. Bakın 2018'de gelmiş bu soru. Hava sıcaklığının deniz suyu sıcaklığından yüksek olduğu bir yaz günü Akdeniz sahilinde deniz kenarında oynamakta olan bir çocuk denizden bir kova su alıyor.
Deniz suyunun homojen olduğu bilindiğine göre deniz suyu ve kovadaki su ile ilgili olarak yargılanan hangileri doğru olur diyor. Bir kova su aldığı anda kovadaki suyun öz ısısı, bakın öz ısısı denizdeki suyun öz ısısına eşittir. Özse maddenin türü aynıysa eşittir dedik. Özler ayırt ediciydi. Deniz suyu ile kovadaki su aynı su olduğuna göre, çünkü denizden alıyor suyu. O zaman demek ki bunların öz kütlelerine, öz ısıları nedir arkadaşlar? Eşittir. Doğru söylüyor bizim için. Kovadaki suyun ısı sahası denizdeki suyun ısı sahasına eşittir. Bakın ısı sahası kütle ile alakalı MC'ydi arkadaşlar. Nasıl bir kova suyla bir deniz suyun kütlesi eşit olsun? Mümkün mü öyle bir şey? Mümkün değil. Kısa bir süre sonra kovadaki suyun sıcaklığı denizin suyun sıcaklığına göre daha fazla artacaktır. Elbette. Çünkü aynı güneşin altında kovadaki suyun miktarı az olduğu için düşünün şimdi. Tüpün üzerine bir cezve su koydunuz, bir çaydanlık su koydunuz. Aynı sürede hangisinin sıcaklığı daha fazla artar? Cezve suyun değil mi? Cezvedeki suyun kütlesi az olduğu için. O halde kovadaki suyun sıcaklığı daha fazla artacaktır ifadesi bizim için doğru bir ifadedir arkadaşlar. O zaman cevap ne olacaktır arkadaşlar? 1 ve 3 olacaktır diyoruz. YGS 2003'te gelmiş arkadaşlar. Şöyle diyor, diyor ki sıcaltılmış bir kaba diyor 60 santigrat sıcaklıkta X suyundan, 50 santigrat Y suyundan, 40 santigrat Z suyundan eşit kütlelerde konuluyor. Eşit kütlelerde konuluyor. Isıl denge sağlanan olur. Bakın eşit kütle lafını gördüğünüzde ne diyeceksiniz? Aritmetik ortalama diyeceksiniz. Eğer aritmetik ortalamasını alırsanız ne olacak denge sıcaklığı? 50 olacak. O zaman demek ki 60'taki 50'ye inecek. 50'deki 50'de kalacak. Bu adımda 40'tan 50'ye çıkacak. O zaman cevabınız ne olacak arkadaşlar? Tabii ki Denizli olacaktır. 2006'da gelmiş arkadaşlar. Diyor ki deniz kenarında yapılan bir deneyde sıcaltılmış bir kapta bulunan 0 santigrat suya sıcaklığı 0 santigrat altında olan bir buz parçası atılıyor. Bir süre sonra ısıl denge kuruluyor ve kaptaki su buz karışımı olduğu gözleniyor. Buna göre diyor arkadaşlar, kaba atılan buzun bir kısmı erimiştir. Arkadaşlar bakın, ısı alışverişinin olabilmesi için sıcaklıkların farklı olması lazım. Bakın burada her ikisi de 0'a 0. Kim kime ısı verecek? Mümkün değil böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey olma ihtimali var mı? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Mümkün değil. Şimdi 0 santigrat derecenin altında olduğu için burası, bakın 0 santigrat derecenin altında olduğu için buna ısı verebilecek olan madde burada nedir arkadaşlar? Sıfırdaki sudur. O zaman sıfırdaki su buna ısıyı verince o zaman demek ki bu adamın sıfırın altında ya, bu adamı sıfıra getirebilmek için kendisinin ne olması lazım arkadaşlar? O zaman donması lazım. O zaman kaba atılan suyun bir kısmı ne olmuştur arkadaşlar? Ya da suyun bir kısmı ne olmuştur? Donmuştur, bizim için doğrudur arkadaşlar. Kaptaki suyun sıcaklığı azalmıştır. Arkadaşlar hal değişim esnasında olduğu için hal değiştiren maddelerin sıcaklığı değişmeyecektir. Bu nedenle azalmıştır cevap bizim için nedir arkadaşlar? Yanlış bir cevaptır. O zaman burada cevap ne olacaktır arkadaşlar? Yalnız 2 olacaktır ve cevap Bursa olacaktır. Evet, bugün arkadaşlar sizinle birlikte ısı enerjisi ile ilgili soru çözmeye çalıştım. Umarım faydası olacaktır. Lütfen videoyu bir daha izleyin ve lütfen küçük küçük notlar alarak tekrar etmeye çalışın. Ve lütfen arkadaşlar soruları önce videoyu durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Sonra videonun devamında çözümünü benimle birlikte yapın arkadaşlar. Bu sayede faydalı olacağını düşünüyorum.
Eğer bu videoların gelişerek devam etmesini gerçekten istiyorsanız aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basmayı, videoyu beğenerek gelişimime katkı sağlayacak olumlu yorumlar yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.